Selam millet, gördüğünüz gibi gençler set kapışmalarıyla yine karşınızdayım. Biliyorum bu seriyi çok seviyorsunuz gençler ve yoğun istek üzerine gençler bu videoda Batman vs Superman yapıyoruz. Aziz kardeşim var yanımda. Evet Aziz.
Merhaba.
Yes. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Batman vs Superman. Aziz kardeşim bunu biliyor muydun? Batman vs Superman film aslında VS'ydi.
Vallahi.
Sonra V'ye çevirdiler abi onu.
Hadi ya.
Aynen VS'ydi çünkü VS olmasının amacı da reklamdı abi.
Bunu ilk defa duydum.
Başta öyle bir tanıttılar onu. Sonra ismini değiştirdiler valla. Güzeldi.
Nasıl ya?
Öyle bir durum oldu kardeşim. Şimdi Hakan'cım diyorsunuz.
Hmm.
Şimdi Superman dediğiniz adam bayağı böyle uçuyor. Nasıl Batman'e karşı gelecek diye sorarsanız arkadaşlar burada Kryptonit yüzüğü var. Yani Kryptonit yüzüğü sayesinde Superman'e karşı biraz daha üstünlük sağlayacak değil mi Aziz kardeşim?
Aynen öyle. Zaten filmde de öyle bir sahne vardı.
Aynen. Yani Kryptonit yüzüğü yoktu tabi onda ama daha böyle Kryptonit mızrağı tarzı bir şey vardı.
He, daha farklı.
Kardeşim Marta ile <laughs> Marta sahnesi beni çıldırtmıştı zaten.
<laughs>
Neyse arkadaşlar. Şimdi üzerimde bir Batman tişörtü de var görüyorsunuz.
Cidden bir Türk film sahnesi gibi oluruz ya.
Şimdi bakalım acaba ne çıkacak. Aziz kardeşim sen misafirsin. Şimdi şu şeye bas bakayım.
Heh, basıyorum. Basıyorum. Superman geldi.
Efsanesin kardeşim. Batman'im gençler yine. Yine Batman'im. Güzel olsun, problem yok. Bu arada şeyini al, bifteğini al kardeşim.
Of.
<laughs> Dikkat et kanka, onu şey yapma. Şimdi gençler şunların hepsini alıyoruz.
Hızımı nasıl düşüreceğim?
Şunların hepsini alıyoruz.
Hızımı düşüremiyorum. Kanka Krypton'u mu taktın sen?
Ona dikkat et. La ölüyor mu? Ne oldu?
Krypton'u mu taktın?
Evet.
Yamuluyorum şu an. Heh.
Oha. <laughs> Şu an hoşuma gitti bu.
Abi kanka bunun hızı düşmüyor mu ya?
Tamam, uzakta durunca problem yok abi o zaman. Şuraya gençler şu kemeri takacağız. Bu yüzüğü sanırım şurada dursa oluyor aynen. Problem yok abi. Oha benim de canım gidiyor.
Ama ciddi manada kanka baş dönmesi geliyor bana bu arada.
Oha bana niye geliyor? Aziz ne yapıyorsun Aziz?
Hiçbir şey.
Tamam neyse bu çok uğraşmadan <laughs> abi. Çok uğraşmadan gençler.
Kanka şu an ekranın nasıl olduğunu düşünebiliyor musun?
Tamam gençler şimdi Krypton yüzüğünü çok kullanmayız o zaman. Takımlara giriyoruz. Aziz'cim ben mavi takıma giriyorum. Girdim.
Okey, ben de kırmızıya girebilirsem inşallah girdim.
Tamam. Ya benim neden böyle canım gidiyor? Onu anlamış değilim.
Benim de aha kendimi
Şu an hala can gidiyor Aziz, hemen bir şey yapıp hallediyorum. Gençler buraları atlıyoruz hemen. Geldik gençler, evet, kasıldık gördüğünüz gibi böyle her şeyimiz var. Setimiz zaten, her şeyimiz tamam. Şimdi gençler sadece blokları kasacağız ve Aziz'le kapışmaya geçeceğiz değil mi Aziz kardeşim?
Aynen kardeşim, bayağı zorlandım.
Aziz kardeşim ne düşünüyorsun? Kriptonit yüzüğü falan da var bende yani.
Kardeşim Krypton'u yani <laughs> tehdit gibi kullanacaksın gibi geliyor bana.
Yani bilmiyorum artık. Yani kardeşim benim annemin adı da Martı, senin annenin adı da Martı. Şimdi anlaşabiliriz. <laughs> O konuda. Tamam gençler şu an 32 tane olur olmaz hemen tamamdır.
Oy.
Şunlar. Heh, okey. Ben hazırım Aziz'cim. Are you okay?
Ben de hazırım. I am okay.
Şu bat renkleri alalım. Bat renkleri alalım. Kriptonit yüzüğünü de aldım. Hadi abi.
Vay kardeşim.
Ben geldim bile. Ben geldim bile. Allah Allah.
Savaşa başlayalım.
Aziz biz seninle bir araya geldiğimizde neden abi biz sürekli böyle canımız gidiyor?
Benim şöyle canım gitmiyor. Çünkü botumu takmadım.
Ben az önce zehirlendim abi. Bunun olayını bilen varsa söylesin gençler.
Aynen arkadaşlar.
Vallahi anlayamadım onu. Bak bak bak. Wither veriyor bana. Aziz sen bir şey mi yapıyorsun abi?
Kanka ben hiçbir şey yapmıyorum. Botum bile takıldı. Şu an botumu taktım hatta.
Harbi mi diyorsun? Botu taktın bak öyle oldu.
Aynen bak şöyle bir selamını.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Korktum. Ah şimdi botu giydim kardeşim, bak bak bak.
Aa başım dönüyor hayvan. Oha 35 saniye kanka bu.
Başım duman.
Ah.
Bye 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 bye. <laughs> Oğlum sen uçabiliyorsun ki.
Uçuyorum da sen bu baş dönmesiyle nasıl uçayım? Uçtuğumu bile görmüyorum.
Hayda. Aziz kardeşim 1 2 <laughs> Kırıyorum abi. Bak 2 oldu. Aziz. <laughs> Bu arada abi ölürken canlar gitmiyor. Kill çek Aziz. Haberin olsun.
Aa,
Evet. Tamam Aziz yeter bu kadar. Kriptonit var değil mi abi? O yüzden şey oluyor sana böyle.
aynen Kryptonit beni yok ediyor.
Abi kriptoniti ben atıyorum o zaman.
Uçamıyorum ki bu Kryptonit sayesinde uçamıyorum.
Attım kriptoniti. Tamam tamam, sıkıntı yok. Yo bayağı sen zorlandın abi orada, ben anladım orada yani.
Baksana gelemiyorum. <laughs> Abi.
Kaçın gençler. Kriptoniti attık valla. Aziz. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Çok hızlı.
Kanka uçamıyorum.
<laughs> Oğlum bence sen uçma. Tamam mı?
Başım çok dönüyor.
Kill çek abi hemen, tamam. Kill çek gençler, biz de şurayı düzeltelim Aziz gelene kadar.
Hah, hah.
Aziz iki tane gitti ama kardeşim yapacak bir şey yok artık.
Önemli değil kardeşim, yeter ki kır sen. Kır sen.
Yapacak bir şey yok. Artık Superman'sin, kırarsın değil mi yani? Şu yolu bir adam akıllı yapalım.
Yani Süpermeniz kırarım.
Yolu bir adam akıllı yapalım gençler. Superman vs Batman vallahi çok istediniz. İyi dedik, yaparız. Değil mi Aziz kardeşim?
Yani kardeşim.
Adam gelmiş. Lan oğlum. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya?
La bana kırıyorum değil mi?
Bak. La git. Oğlum.
Ya kıramıyorum da.
Ayda. Gençler öleceğiz.
<chuckles>
Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Lan kırdı bir tane.
İyi.
Kırdı bir tane.
Ah. Etkiler gitti. Ne oluyor? Ne yaptın bana ya?
Aa!
Heh.
<laughs> Batarang atıyorum sana abi.
Oğlum Batarang ne yapıyor lan böyle bana? Oha.
Ne yaptı?
Kanka bir ekran böyle
Kriptonitli Batarang atıyorum herhalde. <laughs> Olabilir abicim.
yakınlaştı.
Bir dakika.
Slowladı.
Gençler. Hoppala baba Aziz. Kırıyorum hemen. Kırıyorum, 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 kırıyorum.
Kardeşim sana bir tane vurursam.
Allah seni kardeşim ne yapıyorsun?
Ah. Ya kardeş.
Kendine gel. Yalnız var ya bu kapışma baya. Abi benim doğduğum yeri kırmışsın Aziz kardeşim. Ayıp değil mi?
Ha kardeşim. Onu orayı kapatalım hemen.
Orayı kapatalım. Aziz bir dakika. Ben hemen.
Orayı halledelim.
Lan.
<chuckles> Dur ben uçarak kapatırım.
Abi. Hayır kapat Aziz, kapat. Ölüyorum. Abi bu kapışma baya sıkıntılı geçecek gibi gözüküyor.
Kanka kapıdan giremiyorum.
Nasıl? Heh tamam. Bir dakika.
Tamam mı? Hop şöyle ben bir geçeyim alanıma.
Şurayı bir koyalım, tamamdır. Aziz ay yok koyamadım.
Oh!
Geliyorum Aziz. Hazır mısın? Oğlum sen bence uçma bak.
Hazırım herhalde.
<laughs> Uçamıyorsun.
Kanka dengemi alamıyorum ha.
Dengeni alamıyorsun. Alışman lazım kardeşim. Yani sen hayatında kaç kere uçtun yani.
<chuckles> Hiç uçmadım kardeşim.
<laughs> Ya.
Aha.
Baba görüyor musun? <laughs> Budur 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 budur. Aaaa! Yazıklar olsun kardeşim, sen niye nasıl ölmüyorsun böyle? Oha adam uçuyor abi. Ben ne yapayım ki şimdi? Ah kriptonit yüzüne atmayacaktık. Aziz. Helal be. Oha! Lan oğlum. <laughs> Ya yazıklar olsun kardeşim. Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi ya?
Kardeş.
Yalnız inşallah kırmıyordur gençler. Neredesin? Alttan kırıyorum deme bana.
Bilmem.
Ha yok tamam.
<chuckles>
Sıkıntı yok. Şu bakalım gençler F. Explosive. Heh tamam bu iyi güzel. Kanka ben Batarang'lerin özelliğini seçebiliyorum.
Oha.
Ha.
Lan.
Aziz havada süzülüyorum. Kuş gibi. Aziz kırıyorum.
Oha. Nasıl kırıyorsun ya?
Kırıyorum. Derem. Hayır.
<chuckles>
Babayız babayız. Lan.
Ya Süpermen olmak böyle bir şey.
Kardeşim. Hadisenin şarkısını veriyorum sana buradan <laughs> süper.
Süpermen olsan durdun ha.
<laughs> Abi.
Bak kardeşim şimdi ne yapıyorsun?
Babayız. <laughs> Nasıl uçuruyorum ama seni?
Oha uçtum.
Ya kardeşim.
Ah!
Ne yapıyorsun?
Ya.
<laughs> Duramıyor ki. <laughs> Kırıyorum abi.
Ya.
<laughs> Kırdım bir tane. Lan. Yalnız var ya hepsini kırdım biliyor musunuz siz?
Hı. Bir tane var kaldı, bir tane. 4 taneydi.
Bir dakika bir dakika. Aa, tek attı. Ay, hiç yakıştıramıyorum kardeşim. Yalnız var ya bu ciddi bir maç olsa yani harbiden Superman istese abi Batman'in canını okur şimdi.
Kardeşim.
Yani şimdi yalan yok <laughs> değil mi Batu? Şey Batu diyorum, Aziz, özür dilerim. Çok özür dilerim kardeşim.
Aynen aynen. <laughs> Abi siz biliyorsun oradan kurtulma şansın nasıl ha Grapple'la?
Hayda. Aziz. <laughs> Lan sen niye kırmıyorsun abi hiç Aziz?
Kanka sen kırarsın, ben nasıl kırayım?
Vuramıyor ki. <laughs> Ya yazıklar olsun kardeşim sana.
<laughs>
Bir dakika dur dur. La gitti ya. La nereden kırıyorsun?
Bir. A.
Ha ya. Aa. Ah, lan. Bitmiş. Betirenkler bitmiş. Chest'ten alacağım.
İki.
Aa, geri geliyorlar. Tamam, sıkıntı yok. Attım betirenk. Lan! Kırıyor ya. La sana yazıklar olsun be.
Ya kardeş. <laughs>
Kaç tane kırdın? Yalnız var ya abi, herhalde ilk defa obsidian'ların hepsini kırabileceğiz abi.
Bayağı. İki tane obsidyen kaldı.
Ne diyorsun?
Vallahi. Çok değişik bir maç oluyor çünkü ciddi manada zorlu.
Aynen öyle.
Bir dakika ya, sen aşağıdan kırabilemezsin herhalde.
<laughs> Ya.
Vay, Batman seti.
Ya Aziz. Babayız. Git. La vuruyorum vuruyorum, canı da gitmiyor.
Koy kardeşim. Bayağı iyi vuruyor ha.
Eşşoğlu eşeğe bak.
Gidiyor kanka gidiyor ama ben bir koyuyorum. <laughs>
<laughs> Lan Aziz ya. Gençler aldım met renkleri bakalım. Neredesin? Aa.
Aa lan beni çekti.
<laughs> Harbi mi?
Lan. Evet.
İnanamıyorum, ciddi olamazsın.
Evet aşağı attın beni.
Efsaneyim. Hoppala.
Kapıdan giremiyorum kardeşim ha.
Ya. Kapıdan almazlar içeri. Adamı. Öl. Aa! <laughs>
Elimdeki yumruğu görüyor musun? Gel buraya.
Kardeşim ayıp değil mi? Eliyle öldürüyor <laughs> adam beni. Ayıp. Vallahi yumrukla yerden yere vuruyor. Abi az önce neyse tamam, görmediniz gençler. Babayız. Aziz babayız.
Ne?
Lan!
Bye bye.
Abi adam tek atıyor. Ne yapalım gençler? Ne yapalım?
Seni yolda bulurum. Canlı canlı. Arr.
<laughs> Allah kahretmesin seni. Aha düşüyordu. Ya abi aşağıdan kırma.
Düşüyordum.
<laughs> Ya sen nasıl bir insansın ya?
Sence düşme ihtimalim var mı? Aa!
Aha ya. Oha. Abi ciddi? <laughs> Abi ciddi.
Ne?
Böyle bir şey oldu mu?
Ne? Ne? Beni aşağı doğru attırıyor.
Şu buza bak gençler, kıralım şu buzu.
<clears throat>
Ah kırdık, tamam. Yalnız şu suyu yok etmemiz lazım. Bize sıkıntı yaşatacak. Tamam. Sıkıntı yok. İmkansız zamanında bir sınırı yok.
Ya.
Aa kırıyorum <laughs> Aziz. Aziz Superman olsan da yes.
Hayır, hayır. Ya.
Babayız babayız babayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aziz'i mahvettim. Ne düşünüyorsun Aziz bu konuda? Lan.
Vay, kılıçtan da tek yememeye başlamışsın. Kral ne oldu?
Tabii. Budur kardeşim.
Sen Süpermen'i mi öldüreceksin ne? Sen bir...
Hadi Aziz hadi, benimkileri de kırarsın sen.
<laughs>
Benimkileri de kırarsın tabii.
Vay.
Uçuyor. Oğlum bak Batman demek ki Superman'i yeniyormuş. Şimdi buradan bunu çıkarıyoruz kardeşim.
Kardeşim filmde de öyleydi. Yani. Filmde de öyle. Şimdi hani ben ne yapayım yani, filmde öyle değil ama.
<laughs> Filmde de öyle aslında dostluk kazanıyor, biliyor musun? Değil mi? Hep dostluk kazanır.
Ha, dostluk. Ama genel olarak hani bana sorarsan Batman dövüyordu hani.
Dövüyor evet yani o koca zırhıyla. Aslında o zırh acaba burada var mı? He? Daram daram Aziz.
Aynen.
Ya bak görüyor musun kardeşim? Bak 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 bak.
Kardeşim ben Superman, beni sinirlendirme şu an.
Şimdi gençler bir bakalım. Şimdi tamam, oyun bitti. Ben kazandım. Tabii. Yani bu olan şeyler arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Bunlar hep olabiliyor. Şimdi gençler bakalım. Batman'in Superman'e karşı kullandığı kostüm varmış abi.
Var mıymış?
Sanırım var. Şu o olabilir. Bakıyorum, kontrol ediyorum abi. Şu olamaz. Yalnız şu yandaki şu zırhı çıkarsam da şunlar gitse.
Oha.
Heh. Bir dakika, tekrar Batman. Bir kontrol.
Bir dakika ben de.
Batman'in tüm zırhları burada arkadaşlar. Tüm kullandığımız modlardaki o zırhlar. Bir dakika. Şu an bakalım. Galiba Dark Knight. Aynen. Dark Knight yazıyoruz hemen. Dark. Bu kanka. Yo. Dark Knight değil, değil mi? Dark Knight mı? Değil değil.
Aa, Dark
Dark Knight değil. Değil, değil. Neydi abi onların kapıştığı çizgi roman? Onu da unuttum da neyse. Adını hatırlıyor musun abi? Arkham Origins zırhı var burada.
kanka
Aynen Arkham Origins.
tam olarak
Nivelli 2.
Bakıyorum bu Dark Knight şeyi işte zaten. Justice Lord. Ha, bu normal blue şey çizgi şeydeki Dark Knight bu da hala. Galiba yok gençler, öyle gözüküyor.
Justice Lord var. Sus ne abi?
He?
Sus. Batman sus. Suit.
Bilmem. Görmedim.
Hmm.
Görmedim de bir dakika. Şimdi bizim diğer moda bakalım.
Oha, 1960 zırhı var. <laughs>
Vardır ya. Var var. Çoğu şey var abi. Çok iyi yani. Baktığında. Şu Batman aslında şeye bakalım bir de.
Vallahi.
Şunlar.
Çiv çiv.
Vallahi gençler şu Arkham Knight kostümünü bir giyelim, nasıl duruyor? Aziz.
Baya şekil kardeşim. Of.
Bu kanka şeyin giydiği ya. Ayda görüyorsun değil mi?
Hı, baya şekil.
Oha. Ama bakayım süzülüyor mu bu? Süzülüyor. Bir daha ne yapıyor başka, bir dakika. Game Mode 0'a geçelim gençler. Bu bir sürü zırh olduğu için gençler tabi, ama bu galiba tam olarak süzülmüyor ya.
Bu tam olarak sürmüyor mu? Bir dakika dur bakayım.
Aynen, tam olarak süzülmüyor kanka bu.
Aynen öldüm.
Aynen, ben de öldüm. Yani o şekilde gençler, hemen şuraya bir gidelim.
Hı.
Superman'in zaten başka zırhı yok. Batman'in bir sürü zırhı var. Biz normal şeyi kullandık yani. Tier 4'lü zırhı. Bence güzeldi yani. Hoştu.
Aynen öyle. Bence de güzeldi. Hani
Aynen. Şimdi bakıyorum. Öyle yani, o şekilde gençler, hani Superman'e karşı kullandığı zırh yok. Bu Beyond zırhını zaten nefret ediyorum ondan.
o olsun ne olacak acaba?
He? Değil mi?
O olsun ne olacak?
Yani. Aslında bir dakika, az önce giydiğimiz şu tier 4'lü zırhı tekrar alalım abi biz. Gençler tamam. Şu muydu? Batman. Az önce giydiğimiz ha, şu aynen klasik Batman.
Direkt klasik Batman.
Ona bakıyorum abi.
Batman 2.
Bir dakika, şimdi normallerini bir alalım. Bunları bir de değiştirebiliyoruz. Biliyorsun değil mi onu kanka?
Aa, onu bilmiyorum.
Üstündeyken. Aynen o öyle bir şey oluyor. Şu tier 4'ler, ha şu tier 4 bir de botunu alalım. Şurada olmalı. Heh, bu. Şunları bir de giyelim gençler. Şu neydi abi?
Bak işte bu.
Bir dakika. Kontrol sistem kontrol ediyorum gençler. Hemen. Bakalım neymiş. Bir dakika. Change suit. Ha, şunu hemen L yapalım. L kullanılıyor. K yapalım. Kanka K yapıyorum bak. Bak bak.
Vay.
Görüyorsun değil mi? Aslında burada ona karşı kullandığı suit olabilir burada.
Hmm.
Bak bakarsan bu değil.
Bu değil.
Bir dakika. Şu kendime yakınlaştırmak için abi şöyle bir yöntem geliştiriyorum. Hemen L. Neyle değiştiriyordum ki?
Keke.
Yani güzeller zırhlar ya. Değil mi?
Hı hı.
Güzeller de işte yani Batman'e karşı kullandığı zırh olsaydı benim daha böyle hoşuma gider. Aslında galiba şu.
Mükemmel.
Bir dakika, nerede? Ha, bu.
Hani bakayım.
Ya bu değil.
Aynen bak bu olabilir.
Bu ama şey böyle zırhsız hali. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aynen.
Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Benim video çok hoşuma gitti. Yani sizin de istediğiniz gibi oldu zaten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.